Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da takipçilerimizi çekilişli bunlardan hediye etmek istiyorum. Şartlar arkadaşlar, 5 arkadaşını ve kendisini kanalıma abone eden kişiler arasında yapacağım çekilişte bir beyazı, 3, 2 tane de şu çapar feriklerden, bakın bir horoz, iki de dişi feriklerden vereceğim. Kasım ayı boyunca şu an 22 Ekim 2023'teyiz. 1 Aralık'ta arkadaşlar çekiliş yapacağım. Hangi ferikten istiyorsa onu vereceğim ve o beyaz horozu vereceğim. 2 ferik bir horoz. 3 kişiye ayrı vereceğim arkadaşlar. Herkese birer tane. 3 tane çekilişim olacak. Şartım şu, söylediğim gibi kanalıma 5 arkadaşını abone edip bu videonun altındaki yorum bölümüne isimlerini yazanları tüm herkesi katılış çekiliş şansı hakkı vardır. 10 kişi de katarsanız 2 tane yayın çekiliş hakkınız var. Yani her 5 kişide bir çekiliş hakkınız var arkadaşlar. Ne kadar çok kişiyi abone ederseniz o kadar çok. Gel. Bakın o kadar çok, gel gel. O kadar çok hakkınız olacak, çekiliş hakkınız olacak. Hayvanları görüyorsunuz pırıl pırıl. Hayvanlarda hiçbir sıkıntı yok. Bir beyaz horozum var, o da çapar olacak. Güzel beyaz çapar olacak. Bir de bu feriklerden hangisini isterseniz feriklerin onu vereceğim arkadaşlar. 3 ayrı çekiliş, 5 kişiyi abone edenler hak kazanacak. 10 kişi eden 2 kez çekilişe katılmak hak kazanacak. Yani ne kadar çok kişi abone ederseniz 5'e bölün arkadaşlar. 20 kişi abone ettiğiniz zaman 4 tane çekiliş hakkınız olacak. Ve böylece şansınız daha fazla olacak arkadaşlar. Umarım ilgi gösterirsiniz. Çünkü söylediğim gibi bunlar benim elimdeki hayvanlar, baktığım hayvanlar. Ve bu yerim dar olduğu için hem diğer insanları mutlu etmek, yardımcı olmak istiyorum. Hem de kendi yerimdeki hayvanları biraz daha azaltmak istiyorum. Bakın 3 aylık hayvanlar, bunun iyisi kötüsü yok. Hiçbir şekilde bakın görüyorsunuz. Beyaz horozumu görüyorsunuz. Ferikleri görüyorsunuz, çaparları. Hepsinin maşallahı var. İsteyen arkadaşlar şunun şekline bak. Füze gibi duruyor. Yani ki her an <laughs> fırlayacakmış gibi. Bir beyaz, iki tane siyah çaparın çekilişle 5 kişiyi kanalıma abone edip bu videonun altındaki yorum bölümüne isimlerini yazan, hem abone ettiklerinin isimlerini yazacak, ondan sonra kendi ismini büyük harfle yazacak arkadaşlar. 10 kişi yettiyse 2 tane çekiliş hakkınız var. 20 kişi yettiyse 4 tane çekiliş hakkınız var. 3 tane hayvanı çekilişle vereceğim.
Kargo benden arkadaşlar. Yol ücreti benden. Kapınıza kadar göndereceğim. Bunu da böyle bilirsiniz. Umarım ilgi gösterirsiniz. Çünkü hayvanlarım hakikaten kalite. Annelerinin videosu var, gördüğünüz gibi çok kaliteli hayvan. Japon Thai çaprazı. Bunların babaları da diğer videomdaki çilli Brezilya horoz arkadaşlar. Ona göre bakın, inceleyin, kararınızı verin. Ben size tavsiyem değerlendirin. Çünkü güzel hayvanlar, bakılabilecek, değer verilebilecek hayvanlar. Oluk gaga bunlar, köşe ayak bunlar. Brezilya, Japon, Thai çaprazı da var, üçkan da var. Umarım ilgi gösterirsiniz ve ihtiyacı olan insanlar kazanır. İhtiyacı olan insanlar alır. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Gel, gel. Bu çil, beyaz da çok güzel bir çapar olacak. Beyaz çapar olacak. Öyle gösteriyor.